Millet İttifakı'nda bir zirve var. Bu liderler zirvesi yaklaşık 3 saattir falan sürüyor. Hala sürdüğü söyleniyor. O arkamda gördüğünüz fotoğraf oradan değil. Henüz oradan fotoğraf gelmedi. Bakalım neler konuşuluyor Millet İttifakı'nda ikinci tur zirvesinde. Tabii bunlar çoğunlukla tahminler.
Biz bu vatanı sokakta bulmadık. Bugün 10 milyon düzensiz mülteci içimize sokan bu zihniyete vatanımızı bırakmayacağız. Sınır namustur. Namusumuzu korumaktan aciz, her gün akın akın damarlarımıza sızan, bu başıbozuk insan selini seyreden, yarın bir gün 10 milyondan 30 milyona çıkıp bekamızı tehdit edecek bu mülteci akını karşısında ithal oy ümidi uğruna kılını kıpırdatmayanlara vatanımızı bırakmayacağız. Vatanını seven sandığa gelsin.
Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu ikinci turda izleyeceği stratejiye dair işareti verdi bu sert ve net açıklamayla. Sığınmacı ve mültecilerin gönderilmesi konusunda daha kararlı bir tutum sergileyeceklerini gösterdi. Aynı dakikalarda Millet İttifakı'nın liderleri CHP Genel Merkezi'ndeydi ikinci tur zirvesi için.
Mutlaka ama mutlaka kazanacağız sloganı ile ikinci tura hazırlanıyor Millet İttifakı. Bu yolda neler yapılacak, yol haritası ne olacak? Liderler karar vermek için CHP Genel Merkezi'nde.
Partimiz Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun ikinci turda 13. Cumhurbaşkanımız olması için var gücüyle çalışmaya devam edecektir. Kazanacağız.
Yeni bir maça çıkılacak ve bu maç 0-0 başlıyor.
İkinci tur seçim rövanşı olmayan bir maç. 50+1 alan 13. Cumhurbaşkanı olacak. 10 günlük stratejiyi de sandığa gitmeyen ya da kaygıları olan seçmen üzerine kuracak Millet İttifakı. Özellikle milliyetçi muhafazakar seçmenin kaygıları giderilmeye çalışılacak. İktidarın terörle işbirliği yaptığına ilişkin argümanlar ağırlıkta olacak.
Amerika ve FETÖ ile işbirliği yapıp milli orduya kumpas kuranlara, Balyoz'da, Ergenekon'da vatansever subaylarımızı hapse tıkanlara, ordunun en mahrem yeri olan kozmik odayı, evet kozmik odayı namertlere açıp onlarca vatansever istihbaratçının şehit edilmesine neden olanlara vatanımızı bırakmayacağız. Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşlarını işine geldi mi Kürt, işine gelmedi mi PKK'lı, işine geldi mi mütedeyyin, işine gelmedi mi FETÖ'cü diye yaftalayan bu zihniyete vatanımızı bırakmayacağız.
Kılıçdaroğlu iktidarı Amerika ve FETÖ ile işbirliğiyle suçlayarak kumpas davalarını FETÖ'cülerin kozmik odaya girmesine dönemin iktidarının izin vermesini hatırlattı. 10 günlük kampanyada AK Parti listelerinden meclise giren Hüdapar vurgusu da ön planda olacak.
Kadınlara eşya gibi bakıp onları sahiplendireceğini söyleyenlere, kadınları domuz bağıyla katledenlere, küçücük çocuklara, evlatlarımıza göz koyanlara vatanımızı bırakmayacağız.
Depremi vuran illerde beklenen oy oranlarını alamadı Kılıçdaroğlu. Son açıklamasında da depremin ilk günlerinde yaşananları hatırlattı.
On binlerce vatandaş depremde canından olurken askere dur emrini veren, İnsanlar enkaz altında yardım beklerken kan satan, çadır satan bu zihniyete vatanımızı bırakmayacağız. Vatanını seven sandığa gelsin. Bu vatanın gerçek sevdalıları, bedel ödeyenler, türlü yalanlarla, yanlış algılarla, sureti muhalefetten görünenlerle sizi oyalamak istiyorlar.
Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kılıçdaroğlu net ve sert konuştu. Gençlere seslenerek bitirdi ikinci tur çağrısını.
Ve siz gençler ayağa kalkın ayağa, ölü toprağını atın üstünüzden. Vatanını seven sandığa gelsin. Sonuna kadar mücadele edeceğiz. Mutlaka ama mutlaka kazanacağız.